Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu belki de dört, dört ya da beşinci deneyişim. Sokarım böyle oyuna. Ya oğlum yeter ya. Arkadaşlar bakın, hesaplaşma modu yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra orayı paylaştığınızda seçildiğini seçildiğiniz seçilmediniz gidersiniz yani. Mil Moles diye boktan bir haritayı deneyeceğiz. Hadi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi. Beni sinirlendirmeyin ya. Ben sabahtan beri ne mort neymiş neydi lan ismi? Dynamite'dır yok, Surge'dur yok. Ya başlayalım böyle oyuna ya. Allah Allah, ben oynamak istiyorum şu oyunu. Bak adam gelecek şimdi birazdan. Allah kahretsin böyle adamı. Ha gitti lan. Allah belasını versin o adamın. Yeter be. Burada kesiyorum ben. Arkadaşlar otuz izlenmedi. Bu seriyi devam etmeyi düşünüyorum. Ee, ve P U B G videoları gelsin istiyorum isterseniz. Allah kahretsin. Şimdi aksiyon başladı işte. Arkadaşlar bokumu yemeye başladık arkadaşlar. Yani şu anda biz işimiz bitti diyebiliriz arkadaşlar. Allah belasını versin. Ya ben dedim. Allah işimiz bitti bizim ya. Burada bekleyin biraz. Arkadaşlar vallahi çok zor ya. Vallahi. Ya oğlum buna kayıt almasaydım var ya, buna da götürürdüm bu sefer. Arkadaşlar ben burada bekliyorum vallahi. Şimdi Allah belasını versin. Ya internetiniz. Arkadaşlar neyse işte böyle arkadaşlar. Vallahi sinirden öleceğim şimdi. Arkadaşlar lan kayıt alıyorsun değil mi? Bak oğlum öldürürüm seni ha. Arkadaşlar işte dediğim gibi otuz izlenmede gelecek. Allah belasını versin böyle oyunun. Ee, böyle arkadaşlar isterseniz kupa kasabiliyorsunuz ama çok zor. Hadi hakkınızı helal edin. Bu arada e, kulübü de göstereyim. Geri zekalı bir tane kulübe girdim. Lan şaka yapıyorum. Galatasaray adamdır. Arkadaşlar bu şeyde bayağı iyiyiz yani. Gidiyoruz. Başkan yardımcısı falan işte. Hadi iyi günler arkadaşlar.